Harika bir yüzde problemleri sorusuyla karşınızdayım. Çözümü iyi dinleyin çünkü ikinci soru sizi bekliyor olacak. Bir turist grubunun yüzde otuz beşi kadındır. Demek ki bu grupta otuz beş x tane kadın varsa geriye altmış beş x erkek kalır. Toplamının yüz olması gerekiyor. Şimdi erkeklerin yüzde kırkı arkadaşlar, altmış beş x'in yüzde kırkı ne demek? altmış beş x'i kırk bölü yüz ile çarp demektir. Kadınların yüzde yirmisi demek otuz beş x, yani kadınların sayısını yirmi bölü yüz ile çarp demektir. Şimdi buradan arkadaşlar yüzde yirmi beş defa vardır. otuz beş x'te beş yedi defa vardır. Bir de x'imiz var. Demek ki yedi x tane kadın Fransızmış. Bunları sadeleştirelim arkadaşlar. Her tarafı ikiye böldüm. iki bölü beş. altmış beşte beş on üç defa var. Burası da yirmi altı x olacaktır. Kadınların sayısı yedi x. Erkeklerin sayısı yirmi altı x. Fransız tabii ki bunlar. Kaç katıdır arkadaşlar? Oranlarsak yedi bölü yirmi altı katıdır.